Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönülçelen Örgüler'e hoş geldiniz. Bugün videomuzun içeriğinde bu güzel çantamızı çalışacağız. Şöyle polyester makromeden 200 gramlık 2 tane yumak kullandım. 3 numarada tığ kullandım. Çantamız çok güzel, çok şık. Şöyle çift sap. 2 tane sap taktık. Üzerine de bir süsleme koydum. Sizler nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Gayet güzel, geniş. Eni 28, boyu 30 santim. Orta boy, gayet güzel, rahatlıkla kullanabileceğiniz şık bir çanta oldu. Sizler de beğendiyseniz çalışmasına hemen geçelim ve başlayalım. Çalışmamıza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve beni takip edebilirsiniz. Hadi çalışmamıza geçelim. Hepimize kolay gelsin. Bu güzel çantamızın yapımı için 3 numara polyester makrome kullanıyorum. Tığım da 3 numara. Siz tabii ki istediğiniz ipten yapabilirsiniz. Ama böyle biraz tok bir ipten yaparsanız çanta çok güzel kalıplı duruyor. Ona göre tercihinizi yaparsınız. Öncelikle 52 tane zincir çekerek çantama başlayacağım. Şöyle ilk zincirimi çekiyorum. Bunu saymayalım. Bu sıkılaştırma kilit zincirimiz. Gevşek gevşek 52 tane zincir çekeceğiz. Çantamız 50 zincirden oluşacak. 2 tanesini de dönüş için kullanacağız. Ben 52 tane zincirimi çekip geliyorum. 52 tane zincirimi çektim. Şu iki zinciri dönüş için kullanacağız. Şöyle bakın. Tığımın üzerine aldım. 1, 2 zinciri atladım. Üçüncünün içine battım. Bir defa da çektim. Yine tığımın üstüne aldım. Yanındaki zincirin içine girdim. Çektim. Bir defa da kapattım. Üstüne alıyoruz. Zincirimizin içine girip bir defa da çekiyoruz. Yani yalancı trabzan yapıyoruz. Normalde iki kere de çekiyoruz ya arkadaşlar trabzanı. Bunu da üstüne alıp şöyle bir defada çekiyoruz. Tüm zincirimin üzerini bu şekilde sonuna kadar dolduracağım. Toplamda 50 tane Böyle yalancı trabzanımız olacak. Sayalım, sayımızı kaybetmeden çantamızın sonuna kadar ilerleyelim. Sonunda ve başında nasıl battığımızı da göstereceğim. O şekilde gösterdiğim gibi batarsanız sayınız hiç şaşmaz. Aynı şekilde devam eder. Evet, örmeye devam ediyorum. Ben bitirip geleyim arkadaşlar. Dönüşünü göstereyim size. Bakın böyle örerek sonuna kadar gidelim. Sonuna yaklaştım. Örmeye devam ediyorum. Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Benimkiyle aynı ölçülerde olacaksa çantanız aynı ilmekte yapın. Daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz sayılarınızı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bakın son ilmeğe de battım. Bir zincir çektim. Örgümün arkasını çevirdim. Üstüne aldım, yine sürekli bu şekilde öreceğiz çantamızı. Hemen ilk önüme gelen, bakın atlayarak değil, şöyle ilk önümdeki boşluğa batıyorum ve devam ediyorum örmeye. Şimdi artık sık iğnelerin içine batarak örmeye devam ediyoruz. Ben örünce çantamın ölçüsünü sizlere söyleyeceğim. Yapmış olduğumuz parçanın ölçüsünü. Sizler isteğinize göre büyük ya da küçük örebilirsiniz. Çok kolay olacak, rahat olacak örmeniz. Çünkü bir parça öreceğiz büyük, iki tane de yanları için körüklerini yapacağız, yan parçalarını ve birleştireceğiz. Çantamız bundan ibaret olacak ama çok şık ve güzel bir çanta olacak. Ben yine sonuna kadar örüyorum. Bakın sonuna geldim. Tam köşe noktasına da batıyorum. Bir zincir çektim. Döndüğüm zaman da ilk sık iğne boşluğuna bakın. İlk boşluğa batıyorum. Bu şekilde örerek devam edersek sayımız asla karışmaz. İsterseniz ilk 1-2 sırada kontrol edin, sayın ilmeklerinizi.
Örneğimiz bundan ibaret. Yalancı sık iğne ile istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Çantamızın önü, arkası ve tabanı bu parçanın içinden, bundan oluşacak. Sadece yanlarına iki parça öreceğiz. Şimdi ben parçamı öreyim yeterli uzunluğa gelene kadar. Ondan sonra kaç santim en ve boy olduğunu sizlere ölçüp söyleyeyim. Sizler de aynı ölçüyü istiyorsanız bu şekilde bu sayılarla devam edersiniz. Çünkü sıra söylemeyeceğim. Sıra söylersem elinize göre, ipinize göre değişebilir örgünüz. Ben ölçü vereceğim. Sizler ona göre ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, ördüm parçamı. Şimdi sizlere şöyle boyunu ölçelim bir. Bakın 54 santim boyu, eni de 28 santim. Boy 54, en 28 santim. Şimdi bunu etrafını bir sıra sık iğne gideceğim. Tüm parçamın etrafını sık iğne ile bir kez döneceğim. Şöyle son sıramı ördüm. Yine bir tane zincirimi çekiyorum. Çekmiş olduğum zincirin içinden şöyle soktum tığımı. Bir tane hemen şuraya bir trabzan yaptım. Burada üstüne almadan yapalım sık iğnelerimizi. Bir tane şöyle araya yaptım. Bir tane üstüne yaptım. Şöyle. Bakın şöyle bir arası var, bir ilmek sırası gibi. Onların üzerine batarak kastırma ya da potluk yapmadan sık iğnelerimizi etrafına, dört etrafına gideceğiz. Böylece daha muntazam bir parçamız olacak elimizde. Bakın böyle tüm etrafını sık iğne yaparak örüyorum. Sık iğne ile parçamın dört etrafını döndüm. Şimdi kaç santim olduğunu ölçeyim.
Bakın parçam 56 santim. Boy olarak 56 santim. En olarak da 30 santim. Şimdi bu parçamızın şöyle katladığımız zaman şuraları, yanları, buralara parça geçireceğiz. Şurada taban oluşacak şöyle. Yani şurası kadar iki tane parça örüp iki yanlarına geçireceğiz. Tabanı kendinden oluşacak. Şimdi ben yan körüğünün bir tanesini ördüm şöyle. Onu da ölçeyim. 25 santim. Şimdi bu parçadan birlikte bir tane daha öreceğiz. Yani 25 santimlik iki tane parçamız olacak. Parçamız 56 santimde, 6 santimi de taban olarak kalacak. Yani şöyle göstereyim, siyah olduğu için görünmüyor olabilir. Böyle şurada boşluk kalacak şöyle taban için. Şöyle. Yani şöyle düşünün. Burası da tabanı olacak. Onu nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Şimdi biz bu parçadan bir tane daha örelim. Sonra birleştirmesine geçelim. 25 santimlik bir parça öreceğiz. Onu da nasıl ördüm sizlere göstereyim. Şöyle zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Üstüne aldım. Aynı gövde parçamızda ördüğümüz gibi üstüne bir kez alıp bir defa da çekerek öreceğiz. Evet, üstüne aldım. Tığımın üstüne sardım. 1, 2 atladım. Üçüncüye batıp bir kere de çektim. Yine üstüne aldım. Bir kere de çektim. Onun sonuna kadar bu şekilde dolduralım. 12 tane trabzan oluyor arkadaşlar. Küçük bir parça zaten, birlikte örelim.
Evet, böyle ördüm. Bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim ve önümde ilk gelen boşluğa yine üstüne alıp bir defa da çektim. Yine sonuna kadar bunu da örelim. Aynı yerlere, köşelerde aynı noktalara batarak ilerlersek örgümüzün sayısı azalıp artmadan düz bir şekilde ilerletebiliriz. Bakın sonda tam köşeye batıyorum. Sonra bir zincir örüyorum. Çevirip hemen ilk önüme gelen noktaya batıyorum. Bu şekilde 25 santim olana kadar bu parçamızı örelim. Ben şimdi sizin yanınızda daha fazla örmeyeyim. Çünkü gösterdiğim gibi döne döne bunu 25 santim yapana kadar örelim ve buluşalım. Bakın 25 santim olana kadar ördüm. Şimdi bunun da etrafını sık iğne yapacağım. Bunun için ne yapıyorum? Önce bir tane zincir çekiyorum. Sonra o zincirin içinden tığımı sokup şöyle bir sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum sık iğne yapmaya. Bir tane boşluğa yapıyorum. Bir tane şöyle şu ilmek gibi görünenlerin içine yapıyorum. Yani bir tane boşluğa, bir tane üzerine. Şöyle yol yol ya arkadaşlar. Siyah da çok iyi görünmüyor olabilir. Bir tane boşluğuna yapıyorum. Bir tane üzerine yapıyorum. Böyle bunun da dört etrafını döneceğiz. Köşelerde bir zincir çekip içinden geçerek döndüreceğiz köşeleri. İsterseniz bunu diğer köşeye kadar örelim. Orayı birlikte yapalım. Çantamızı örmesi çok keyifli, kolay da, zor bir örnek değil ama bir o kadar da şık ve güzel oluyor.
Bakın köşeye geldim. Şöyle batıyorum. Bir tane zincir ördüm. Şöyle zincirimin içinden sokuyorum tığımı, aynı noktaya tekrar girip çekiyorum. Ve devam ediyorum sık iğnelerimi yapmaya. Bu şekilde tüm etrafını dönüp başladığımız noktada bitirelim. Şimdi her iki parçamı da ördüm. Şöyle bakın, birleştirmeyi iğneliyorum. Şuradan başlıyorum. Her iki parçamın da yüzündeyim. Şöyle köşeden tutturalım önce. Şöyle bakın, iğneliyorum. Diğer köşesine geldim. Şimdi bu parçamın kısa kenarını da şöyle iğneliyorum. Burası da tabanın oluşmasına yardımcı olacak. Çevirdim ve kısa kenarını da iğneledim. Ve bu kenarını da devam ediyorum iğnelemeye. Bakın ölçerek yaptığımız için tam denk geldi. Şöyle köşeden tutturayım önce. Ben dikerek birleştireceğim. Dikerken iğneleri ala ala devam ederiz. İsterseniz tığla da birleştirebilirsiniz. Ben dikerek birleştirmeyi daha çok seviyorum. Bakın. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Hem taban oluşuyor şurada hem de yanlar oluşuyor. Diğer tarafında aynı şekilde iğneleyip dikeceğim. Yani burayı iğnelediğimiz gibi şöyle orayı da iğneleyeceğiz ve dikeceğiz. İki yanları, kısa kenarını da iğneliyoruz. Böyle hem yanlar hem de taban oluşuyor. Diğer köşeyi de aynı şekilde iğneleyip dikeceğiz. Şimdi ben buradan dikmeyi sizlere başlayayım, göstereyim. Nasılsa öbür tarafı da aynı şekilde olacak. Şöyle köşeden başlayacağım dikmeye. İpimi iğneme taktım. Şöyle en köşe noktadan ilmeğe geçiriyorum.
Polyester makromede de hiç ipi böldürmemek gerekiyor, yoksa takılıyor. Şöyle diğer köşeye de geçirdim. Hep şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Karşılıklı bakın bir tane buradan, bir tane buradan alacağız. Şöyle ilmeklerden. Bir bundan, bir bundan alarak karşılıklı dikeceğiz. Şöyle iyi görünüyor mu bilmiyorum, koyu renk. Böyle denk getire getire birbirine dikeceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar. Böyle tüm etrafını dikelim. İki kenarını da birleştirdim. Şöyle diktim. Bakın şöyle dikişlerimiz de üzerinde çok güzel görünüyor bu şekilde dikince. Burası da çantamızın tabanı. Şimdi çantamızın ağzına birkaç sıra sık iğne gideceğim. Şöyle başlayalım. Bir tane ilmek hazırladım. Şu köşe noktasından başlıyorum. Şöyle ipimizi de içine alalım. Şimdi sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. İki sıra sık iğne yapacağım ağzına çantamın. Daha sonra üzerine bir sırada ilmek kaydırma yapacağım. Sık iğnelerimi batacağım yerler zaten belli. Her sıraya batarak devam ediyorum. Ekleme noktalarına gelince bir kez de oralara batıp öyle ilerleyeceğim. Böyle iki sıra sık iğne yapıp gelelim ve üzerine bir sırada ilmek kaydırma yapalım. Orada yine buluşalım ilmek kaydırmada. Ben şimdi iki sıra yapıp geliyorum. İki sıra sık iğnemi ördüm. Şöyle birleştiriyorum. Bir tane zincir ördüm. Başlama yerim belli olsun. Şimdi şöyle ilmek kaydırma yapacağım bir sırada. Giriyorum. Üstüne almadan çekiyorum. Bunu ağzını daha muntazam olsun diye yapıyorum.
Bakın böyle giriyorum. İpi alıp içinden geçiriyorum. Bu şekilde çantamızın ağzı daha muntazam duruyor. Daha güzel oluyor. Şöyle biraz daha ördükten sonra yaptığım işlemi göstereyim. Bakın. Şöyle gayet muntazam duruyor ağzı. Bunu da sonuna kadar yapalım. Şu başladığımız noktaya kadar gelip birleştirip ipimizi orada keselim. Şöyle sonuna doğru yaklaştım. Birlikte bitirelim. Evet, şöyle ilmeğimi içeriye çekiyorum. Yine burada da bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. İplerimizi içine yürütüp uçlarını da yakıyorum. Polyester makromede yakarak çalışmak gerekiyor, çözülmemesi için. Sökülebiliyor çünkü uçlar. Şöyle içine çektiğim iplerini hafif yakıp bastırıyorum çakmağımın tersiyle ve yapışıyor. O zaman kesinlikle ayrılmaz. Evet, çantamızın birleşmesi bitti. Her yeri gayet güzel muntazam oldu. Yanları, tabanı gayet güzel. Şimdi saplarını takacağız. Çantamızı şöyle biraz süsleyelim. Şimdi çantamın bir kenarını şöyle katlayıp bir şöyle halka taktım. Bu tarafa da birlikte yapalım. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şu yan parçamı şöyle tam ortadan katlıyorum. Şöyle. İsterseniz siz yanlarını böyle açık da bırakıp kullanabilirsiniz. Ben böyle düşündüm. Şöyle katlıyorum. Bakın bu yaylı halkalardan var elimde. Şöyle. Siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. İsterseniz dikebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz elinizde bulunan malzemeye göre yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Takıyorum.
Ve şöyle yukarıya doğru çeviriyorum. Bakın yan şu şekilde görünecek. Burayı da aynı şekilde yaptım. Şimdi şuraya bir çıt çıtım var, onu dikeceğim. Şöyle çıt çıtım var arkadaşlar. Şunu içine şu şekilde karşılıklı dikeceğim. Onu diktikten sonra gösteririm sizlere. Bu halkaları isterseniz böyle tutun yukarıda, isterseniz yanlarda tutun, nasıl isterseniz. Tek sap kullanmak isterseniz sapınızı bunlara da takabilirsiniz. Ben şimdi güzel bir sapım var, onu kullanacağım. Bunu göstereyim sizlere. Şöyle bir sapım var. Şuralardan bu sapımı tutturacağım. Dikeceğim onu. Şöyle iğneme ipimi hazırladım. Şuradan yapsak uygun olur diye düşünüyorum. Şöyle şuradan dikmeye başlayayım ben, bir sizinle göstereyim. Arkadaşlar başka bir sapta kullanabilirsiniz. Kendiniz örebilirsiniz. Aynı sapı bulmanız şart değil. Ben elimde olanı yapıyorum. Şöyle tutturmaya çalışacağım, onu dikeceğim. Bu tarafını da aynı şekilde dikeceğim. Saplarım iki tane arkadaşlar. Bunu da diğer tarafına dikip çift sap yapacağım. İki tane sapı olacak. Ben bunları dikip geleyim. Sapımın bir tanesini şöyle diktim. Şimdi çevirip arka tarafına da aynı hizaya karşılıklı diğer sapımı dikeceğim. Çantamızın saplarını şöyle taktım. İkisini de geçirdim. Şimdi tam orta noktasına şöyle çıt çıtımızı takalım. Bunların kancalıları da oluyor. Direkt takabiliyorsunuz. Benim çıt çıtım dikme. Şöyle dikeceğim. Kancalılarda yalnız diktiğiniz zaman, kancayı taktığınız zaman dışına kancaların parçası çıkıyor. Üzerine bir şey yapmanız gerekiyor. Ben o nedenle bu dikmeli çıt çıtları tercih ediyorum. Şöyle orta noktasına çıt çıtımı dikmeye başlıyorum. Bunu da dikeyim.
Şöyle çıt çıtını da diktim içine arkadaşlar. Çantamızın içi oldukça geniş. Şöyle. Sık iğne olduğu için astar yapmadım. Ama sizler içinde cepleri olsun, bol bol gözü olsun derseniz astarlayabilirsiniz. Ama astarlamadan da bu şekilde kullanılabilecek gibi çantamız. Şöyle de bir çanta süsüm var. Bunu da deneyeceğim. Ortasına şöyle takacağım. Evet, bence böyle de güzel oldu. Sizler isterseniz böyle bir şey yaparsınız. Püskül yapabilirsiniz. Hazır böyle bir şey takabilirsiniz. Bence çantamız gayet güzel, şık bir çanta oldu. Şöyle saplarıyla, üzerindeki süsleriyle ve çok da kullanışlı oldu arkadaşlar. Bu çantayı istediğiniz gibi yıkayıp yıllarca kullanabilirsiniz. Polyester makrome olduğu için kesinlikle bozulmaz. Beğendiyseniz sizler de yapın, güle güle kullanın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu bitirmeden önce arkadaşlar, aklınıza takılan bir şey olursa çantanın yapımı konusunda bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ben videomu yayınladığım zaman özellikle ilk bir hafta 10 gün sürekli bakıyorum, cevap veriyorum yorumlara. Oradan bana yazabilirsiniz. Videolarımın devamı için de takip edip beğenirseniz çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.